Gizli yardım nasıl olacak ki? Bunu bulmam lazım. Mutlaka bulmalıyım. Bunu öğrenmem lazım.
Bilgiç, Bilgiç, kendine gel.
Ha? Ha? Ne oluyor?
Ders bitti. Hadi gidelim.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Selamun aleyküm hocam.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam çocuklar. Derslerinizde iyi çalışın.
Hadi parka kadar yarış. En son gelen çürük elma.
Beni de bekleyin.
Gizlice sadaka vermenin bir yolunu bulursam iyilik yarışında kaptanları geçeriz. Ama bu nasıl olacak? Acaba bunun çaresini nasıl bulurum?
Hadi kaptan.
Ah,
Kaptan, kaptan bir şey mi oldu? Çok özür dilerim. İstemeden oldu.
bu hiç önemli değil. Balık tutmaya devam edelim hadi.
Çok şükür. İyilik yarışında vefaları geçmeliyiz.
Evet, iyilikte lider olmalıyız.